Şu şey ihtimalini konuşalım. Avrupa Ligi lig aşaması bu şekilde sona ererse dedik. Tabii ki böyle bir ihtimal çok düşük. Çünkü bütün takımların yeri oynayacak son hafta. Ama böyle biterse Galatasaray'ın Beşiktaş ya da Fenerbahçe ile eşleşmesi yüzde yüz oluyor. Yani ikisinden biriyle eşleşiyor. Demin soran arkadaşlarımız vardı, dokuzda yirmi dört mü eşleşiyor, nasıl oluyor diye. dokuzuncu sırayla yirmi üç veya yirmi dört eşleşiyor. onuncu sırayla yine yirmi üç ya da yirmi dört eşleşiyor. on birinci sırayla yirmi iki ya da yirmi bir eşleşiyor diye böyle ikili ikili gidiyor. Yani mesela Beşiktaş'ta yirmi dördüncü oldu ama ya Galatasaray'la eşleşiyor ya onuncu ile eşleşiyor gibi düşünebilirsiniz. Tüm bu, e, kombinasyonları zaten dahil ederek çıkardığın tablonun sonucunda da şu anki güç sıralamaları, maçların gelebileceği on bin simülasyon sonunda senin çıkardığın oranlar bu şekilde. Galatasaray ile Fenerbahçe'nin eşleşme ihtimali yani hiç az değil bence. yüzde dört nokta elli dokuz gayet yüksek bir oran yani.
Değil. Bence de değil. Bence de değil. Yani tabii ki şey yani e, son maçın son dakikasına, son saniyesine kadar hatta e, bu hikayenin ne olacağına dair hiçbirimizin bir fikri olmayacak. Yani ben eminim de Perşembe akşamı herkes e, sürekli canlı puan durumunda kimle eşleşiyoruzun takibini yapıyor olacak. Umarım yani elenme senaryosunun olmadığını hayal ederek söylüyorum bunu. E, dolayısıyla evet düşük bir ihtimal değil, hatta yüksek bir ihtimal bence. E, ama hani çok bir yandan da nasıl söyleyelim? Evet, bu matematiksel bir hesaplama ama çok oynak bir hesaplama. Yani bir takımın alt- atacağı bir gol e, buradaki e, ihtimalinin yüzde dört olan, yüzde üç olan başka bir takımın e, Galatasaray'ın ya da Fenerbahçe'nin ya da Beşiktaş'ın rakibi olmasını sağlayabilir. E, ama yani senin de söylediğin gibi bu şey bir hesaplama da değil. E, oturup elle yaptığımız bir şey değil. Tamamen takımların güçlerini, takımların ev sahibi ya da deplasmanda oyup oynama durumlarını ve e, oynadığı takımların da güçleriyle beraber değerlendirerek e, on bin kere bu maçları oynatsak ya da bu ligi oynatsak nasıl biterdiğinin sonucunda ortaya çıkan bir yüzde.
Peki e, şey diyen var mesela Beşiktaş on beşinci on altıncı sıraya kadar yükselir diyen var. Beşiktaş'ın en yukarıda bitirme ihtimali var mı takımlarımız arasında?
Ee, yok çünkü puan olarak Galatasaray'ı zaten yakalayamayacak.
Değil mi?
Ee, aynen, aynen, aynen. Hatta ben söyleyeyim.
Galatasaray yenilseydi oluyordu galiba o. on üç puanla zaten.
Evet, yenilseydi oluyordu.
Aynen.
Sadece bir çok az şey istiyorum. Bir şura çıktımdan bakacağım. Beşiktaş'ın en yüksek kaçıncı bitirme ihtimali vara bulmaya çalışıyorum. Sanırım on beş ama bir emin olacağım.
Mesela on beş on altıya çıkarsa Beşiktaş aslında ikinci maçı evinde oynama avantajı da kazanıyor. Aynı şekilde Fenerbahçe de oralara gelebilir.
Evet.
O da önemli yani.
Yüzde
Yukarıya çıkmak önemli.
Yüzde iki nokta yedi. Tabii ki ka- galibiyet aldığı senaryo bu. Başka bir ihtimal yok.
Hı hı.
Galibiyet aldığı durumda eee Twente karşısında yüzde iki nokta yedi, yüzde hatta e, on beşinci sırada yüzde sıfır nokta dört, yani binde dört ihtimal.
E, yüzde iki ihtimalde on altıncı sırada yer alabilir.
Abi Atiba demiş ki üç maç üst üste Fenerbahçe Galatasaray maçı olma olasılığı da var sanırım. Sanıyorum o hafta sona denk geliyorsa öyle oluyor.
Evet.
O çok enteresan olur.
Doğru doğru.
Şey vardı ya iki bin on bir galiba ya da iki bin on Barcelona Real Madrid. iki bin on bir olması lazım.
Evet.
Mourinho'nun ilk geldiği zaman Barcelona Real Madrid o sezon yedi maç yapmıştı. Bir ay içinde dört maç yapmıştı. İnanılmaz bir şeydi o dönemde.
Evet.
Her maçta kavga çıkıyordu, kaos çıkıyordu zaten. Burada Fenerbahçe ile Beşiktaş'ın eşleşme ihtimali çok daha düşük. Çünkü ikisinden birinin yukarıya atması gerekiyor kendisinin, diğerinin daha aşağıda kalması gerekiyor ve bunun için de tabii ki arada birçok maçın e, şey olması gerekiyor. E, berabere bitmesi ya da onlara yenilmesi gerekiyor.
Aynen, burada Burada itiraz gelmişti. Hani Beşiktaş'ta Galatasaray'da hiç eşleşme ihtimali yok gibi. Hayır var. Şöyle düşünebilirsiniz. Özellikle e, puan durumunun on altıdan on yediye kırıldığı noktada on altıncı ile on yedinci birbirleri maç yapabiliyor. Ve iki takımın da e, maçlarını kazandığı senaryoyu düşündüğümüzde e, örneğin Galatasaray, Fenerbahçe'nin on altıncı.
Hı hı.
Beşiktaş'ın on yedinci olduğu bir senaryo çok mümkün ve bu da iki takımın birbiriyle eşleşme e, ihtimalini ortaya çıkartıyor.
Doğru. Doğru. Benim söylediğimden bu çok daha <laughs> mantıklı. Şimdi ben de düşününce mantıklı geldi.
Hı hı.